Merhaba değerli izleyicilerimiz. Almanya sınır dışı etme kararı aldı. Peki kimleri sınır dışı edecekler? Etme gerekçeleri nedir? Almanya'nın bu kadar iş gücüne ihtiyacı varken kimleri ülkelerine geri gönderecekler? İşte şimdi bunu konuşacağız. Bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, bu yayınımızda yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren büyük bir müjdeyi vereceğim. Lütfen bu yayınımızı sonuna kadar takip ediniz. Özellikle hanımlara sesleniyorum. Bu yayınımız sizin için çok çok önemli. kırk yılda bir ayağınıza gelen büyük bir fırsat var. Sakın ola ki bu fırsatı kaçırmayın. Değerli izleyicilerimiz, Almanya'da S P D ve Yeşiller ile oluşan koalisyon hükümeti ülkeye kaçak yollarla gelenleri sınır dışı etme konusunda çok kararlı. Bu yılın ilk yarısında yedi bin sekiz yüz altmış bir kişiyi ülkelerine geri gönderdi, yani sınır dışı etti. Federal hükümetin Sol Parti'nin önergesine verdiği yanıtta bu yılın ilk yarısında haklarında sınır dışı edilme kararı bulunan yedi bin sekiz yüz altmış bir yabancının ülkelerine geri gönderildiğini açıkladı. Bunun bir yıl öncesinin aynı dönemine göre yüzde yirmi yedi artış anlamına geldiği belirtildi. Sınır dışı edilenlerin en çok edildiği ülkeler şunlar: Gürcistan, Kuzey Makedonya, Arnavutluk, Moldova ve Sırbistan. Bu ülkelerin vatandaşlarını daha çok sınır dışı etti Almanya. Ancak her üç sınır dışı girişiminden ikisinin çeşitli nedenlerle gerçekleşmediği, bunların arasında beş yüz yirmi kişinin hava yoluyla sınır dışı edilmesinin son anda ertelendiği belirtildi. Sol Parti'nin önergesine verilen yanıtta resmi verilere göre Almanya'da haklarında sınır dışı edilme kararı verilmiş iki yüz yetmiş dokuz bin doksan sekiz kişinin bulunduğu, ancak bunlardan iki yüz yirmi dört bininin müsamaha belgesi, yani geçici olarak kalmalarına izin verilme belgesi olduğu ortaya çıktı. Hükümetin haklarında sınır dışı edilme kararı bulunanların ülkelerine geri göndermeyi hızlandırmak için çalışmalar yaptığı belirtilirken eyaletlerin verdiği maddi destekle dört bin sekiz yüz doksan iki yabancının gönüllü olarak bu yılın ilk yarısında Almanya'dan ayrıldığı açıklandı. Şimdi değerli izleyicilerimiz, Almanya ne yapıyor? Eğer kaçak geldiysen ben seni sınır dışı ederim diyor. Geçerli bir nedenin yoksa, iltica vesaire gibi durumları eğer kanıtlayamıyorsan, ispatlayamıyorsan ne yapıyor? Kapının önüne koyuyor. Şimdi Almanya'nın her yıl arkadaşlar yüz bin, en az yüz bin yeni iş gücüne ihtiyacı var. Bu kadar iş gücüne ihtiyaç varken bir taraftan da ne yapıyorlar? İnsanları sınır dışı ediyorlar. Şimdi size bir soru.
Ana vatanımız Türkiye'de yaklaşık on beş milyon göçmen mültecinin olduğu belirtiliyor. Almanya ekonomisi ile Türkiye ekonomisi bildiğiniz üzere kıyaslanmaz. Ancak potansiyelleri, yani büyüklüklerine baktığımız zaman Almanya ekonomisi Türkiye ekonomisinin herhalde bir elli katı falan. Ona rağmen iş gücüne ihtiyacı var. Sınır dışı ediyor ama Türkiye'de iş yok, güç yok. on beş milyon göçmen var, mülteci var. Peki kim yanlış yapıyor? Bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz çok merak ediyorum. Lütfen görüşlerinizi videomuzun altındaki yorum bölümüne yazarak bize iletiniz. Değerli izleyicilerimiz, bu videomuzun başında ifade etmiş olduğumuz yurt dışında yaşayan tüm vatandaşlarımıza büyük müjdeyi şimdi açıklayacağım. Eğer siz de yurt dışından beni izliyorsanız ve Türkiye'de emekli maaşı almak istiyorsanız şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Eğer siz de yurt dışında yaşıyorsanız, mavi kartlıysanız, pembe kartlıysanız, çifte vatandaşsanız ya da sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup yurt dışında yaşıyorsanız artık sizin de Türkiye'de emekli olma zamanınız geldi. Siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle yurt dışında yaşayan ev hanımlarına ve çocuğu olan hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, Türkiye'de geçmişte hiç sigortanız olmasa dahi siz de emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'de geleceklerini garanti altına almak istiyorsa hem kendileri için hem eşleri için hem de çoluk çocuğu için geleceğe dair bir adım atmak istiyorsa bu emeklilik fırsatını kesinlikle kaçırmayın. Biliyorsunuz emeklilik o kadar önemli bir şey ki hayatta bir sefer olan bir şey, son nefesimize kadar da emekli maaşı bizimle gelen bir para. Hatta vefat ettikten sonra eşimize ve çocuklarımıza da kalan bir para. O nedenle emeklilik Türkiye'de bizim en önemli garantimiz. Kıymetli izleyicilerimiz, peki yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız Türkiye'ye gitmeden nasıl emekli olacaklar, nasıl emekli maaşı alacaklar? WhatsApp hattını, telefon numarasını hemen telefonunuza kaydediyorsunuz ve şu mesaj atıyorsunuz. Ben emeklilik danışmanlığı almak istiyorum veya ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyoruz diye mesaj atıyorsunuz. Artık Türkiye'de emekli olmak için dünyanın neresinde olursanız olun Türkiye'ye gitmenize gerek yok. Sizin de tüm işlemleriniz Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları tarafından yapılacak. Şimdi hemen mesaj gönderdiğinizde WhatsApp hattının başında bulunan görevli arkadaşlarımız hemen size yanıt verecekler ve sizin bilgilerinizi aldıktan sonra size bir hesap numarası verecekler. Bu hesap numarasına hem danışmanlık için hem de Tüm işlemlerinizin yapılması için sadece yüz elli euro ödeyeceksiniz ve geleceğe dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. üç dört kişinin yemek parasına Türkiye'de geleceğinizle ilgili adım atmış olacaksınız. Dünyanın neresinde olursanız olun. Ödemenizi yaptıktan sonra size bir randevu günü ve saati verilecek. Bu randevu günü ve saatinde Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanları sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arayacak ve sizinle ilgili çok önemli bir çalışma yapacak. Devlete en az parayı ödeyerek nasıl yüksek emekli maaşı alacağınız çıkartılacak ve emeklilikle ilgili diğer tüm detaylar da size anlatılacak. Daha sonra ikinci bir randevu verilecek. Bu ikinci randevuda uzmanlarımız yine sizin emekliliğinizle ilgili tüm araştırmalarının neticesini, çalışmalarının neticesini size aktaracak. Siz emekli olmayı kabul ettiğinizde yine Türkiye'ye hiçbir şekilde gitmenize gerek kalmadan tüm müracaatlarınız, tüm dilekçeleriniz, tüm başvurularınız Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak ve siz emekli maaşınıza kavuşacaksınız. Artık yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın kapı kapı gezme dönemini bitiriyoruz. üç dört bin euro birilerine danışmanlık ücreti ödeme dönemini de bitiriyoruz. Yurt dışında yaşıyorsanız siz de bu büyük hizmetten yararlanabilirsiniz. Artık düşünme zamanı değil, harekete geçme zamanı. Telefon numarasını hemen telefonunuza kaydedin ve emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye hemen mesajınızı gönderin. Artık düşünme zamanı değil, artık geleceğinize adım atma zamanı. Bugüne kadar bizlere güvenerek emeklilik danışmanlığı alan ve tüm işlemlerini yaparak emekli maaşına kavuşan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. İşlemleri devam eden vatandaşlarımız var. Onlar da kısa bir süre sonra emekli maaşına kavuşacaklar. kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan sınırlı sayıdaki vatandaşımız istifade edecek. Siz de bu şanslardan bir tanesi olmak istiyorsanız cep telefonu numarasını telefonunuza kaydedin ve WhatsApp'tan hemen mesajınızı gönderin. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir geleceğiniz olsun. Sevdiklerinizle beraber sağlıklı mutlu günleriniz olsun. Hoşça kalın.